Hocam, hocam, aman ya, ananın amına koyayım ya. Artı ve eksileri neler? Aa, amına koyacağım ya. Yanımda da haritam var bu arada. Nasıl iyi mi haritam? Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu direksiyon setini alınır mı, alınmaz mı diye bir muhabbetine geldik. Bugün bir tur sürerek. Bir de yeni kamera düzenim artık bu. Yeni kamera düzenim artık bu olacak. Bir dakika, OBS'in ayarlarını düzeltmem lazım. Bir saniyenizi alacağım. Yeni kamera düzenim artık bu olacak. Artık bir ETS kanalı olayım. Ya da ETS videosu çekeceğim zaman bunu düzeltirim. Şimdi biz bir şey yapalım. Bu direksiyon seti altta 3 tane gaz pedalı, ay 3 tane gaz fren debriyaj pedalı, bir adet vites, 6 vites olan şekilde. Bir de 900 derece bir direksiyon ile karşımıza geliyor. Şimdi ben bak bir de 3000 HP şeyi kurdum ben buna. Dur bakacağız şimdi. Yanlış girdim oğlum. Şöyle geriye tak baba. Döner mi lan? Dönmez. Döner. Döndü. Hop. Var mı gelen giden? Ben yok herhalde. Yanımda da haritam var bu arada. Nasıl iyi mi haritam? Anime kızı. <laughs> Hocam anime kızlarından nefret ederim ama yanıma bir tane aldı mı? <laughs> Böyle oh usta usta aman. Şimdi güzelliği ne bu yandan bak. Bu şeyin güzelliği ne biliyor musun? Direksiyon setinin böyle yerine. Aa, oha FPS düştü amına. Böyle yerlerde tek güzelliği ne bileyim sana, tam dönüyor direksiyonu baba yani. İstediğin yönü tam çevirebiliyorsun. Bak mesela izle. Şimdi buraları hiç bilmiyorum lan, ne güzel sokaklarmış ha. Allah Allah Allah. Kimse gelmesin. Gelmesin. Gelmedi, okey. 3000 HP motoru var şu an bunda ama. Hadi bakayım. Tamam, 3000 HP olmamış. Siktir et. Ya baba şimdi bak bu direksiyonun artı ve eksileri neler? Aa, amına koyacağım ya. Dur bana takla atıyorum ya, sikerim. Uyuz oldum amına koyayım. Tamam yavaş gidelim. Şimdi rahat rahat konuşacağız ya. Oyunun sesini kısayım. Egzoz sesini duydum mu otomatik mi bana diyor ki gazla diyor. Şöyle oyunun sesini %12'ye. Tamam.
Beyler şimdi bakın bu direksiyon setinin olası yanları neler, güzelliği neler. Şimdi baba bir 900 derece dönmesi zaten o en baştaki güzelliği. Şu vitesi çok güzel. Şurada bak mesela. 6'dan sonra 7, 8, 9, 10 var. 12'ye kadar yani aktarmalı yapabiliyorsun. Bir park şeyi var burada. Hocam, hocam aman ya ananın amına koyayım ya. Evet arkadaşlar ufak bir şeye dönme gibi bir sıkıntım oldu. Onun için geri geldim şeye. Şimdi bak bu direksiyonun artı ve eksi yanları neler? Ben eksi bir yan göremedim ama. Tabii şimdi size bir Logitech 29 C29 değil. Şimdi beyler bu direksiyonun artı yanı neler? 900 dereceliği zaten bir ayrı mevzu. Şu vitesi ayrı bir mevzu. Şurada ah amına koyayım ben bir türlü konuşma yapamadım. Şuradaki aktarmalı mevzusu ayrı bir şey zaten. Sonra şurada park şeyi var. Onlar normal bir şey de. Şurada 270 derece ayarı var. Bak. Tam şurada aldım mesela. Bak gördünüz mü? Oyun ona göre ayarladı kendini. Böyle yapıyor. Ama şimdi ben 900 derecede oynayacağım için. Amına koyayım senin. Ya hocam bir şey sorabilir miyim? Gözünü sevdiğim ya. Neredesin sen? Amacın ne amına koyayım? Sıfır kamerası da bir türlü ayarlayamadım. Amacın ne ya? Allah için ya. Bir sürü hasar yedirtti bana ya. Ha bu arada bakın bu direksiyon setini eğer ki aldınız. Gerçi debriyajlı alan ilk defa debriyajlıya geçenler benim gibi. Şaşıracaktır ilkin, böyle şey yapmaya çalışacak. Direkt debriyajdan ayağımı çekeyim hemen gaza yükleneyim gitsin tır. Öyle bir şey yok bu arada, öyle olmuyor yani, ne yaparsanız yapın. İlla ki debriyajdan yavaş yavaş çekeceksin, öyle kaldıracaksın tırın ayaklarını. Ya hızını falan yani öyle ayarlayacaksın. Hocam ben yavaş gideyim ya, ara sokaklara. Ya dediğim gibi ya bak ölü bölgesi çok yok yani, bak çok yok. Şu kadar bir şey var yani, gösteremiyorum ama yarım bir böyle, yarımdan çok az böyle %75'lik alanın %25'ini kaplayan bir ölü bölgesi var. Ama ben bununla çok rahat oynayabiliyorum. Artık bu şekilde olacak zaten. Bu şey de böyle bak, bunu görüyorsunuz zaten. O öyle olacak kamera. ETS yayınlarında falan. Yani bak direksiyonun artı eksisini anlatıyorum. Ne ara yayınlara geçtim ya. Bak ne diyordum, başka neyi var bunun? Şuradaki tuşlar özellikle. Bak, Prog tuşu neymiş hocam? Prog tuşuna bir kere bastırıp arttırdım. Arttıramadım. Amına koyayım çünkü debriyaja basıyorum. Şimdi bak baba daha hızlı dönmeye başladı. Diğerkinden fark ederseniz eğer ki. Şu cam. Evet arkadaşlar. Şu an debriyaj ve frenler çalışmıyor. Birazdan çalışacak. Ah amına koyayım prog'u. <laughs> Evet beyler bir dakika. Şimdi şey değişti. Options. Bir sıfırlayalım da şunu. Ben ayarını bozdum amına koyayım. Yanlış yere bastım. Çıkartarak yaptığınızda da düzeliyor böyle.
Heh, düzeldi. Tamam, düzeldi. Bu şimdi ben yanlış yaptım büyük ihtimalle. Ondan dolayı oldu. Bire taktım. Şimdi arkadaşlar, bak işte gördüğünüz gibi bak bu options ayarı var mesela orada. O proc tuşuna bastınız mı böyle oluyor. Proc tuşundan bastım, düşüre bastım. Düşüre bastım. Yine olmadı ama bu sefer daha çok yükseldi. Direksiyon titremesi çok güzel ya, onu da anlatacağım. Prog'a bastım, düşüre bastım. Bir daha düşüre bastım. Bir daha düşüre bastım. Ananın amı, bir daha bastım. Bir daha bastım. Bu ne amına koyayım? O bu sefer artıya mı basacağım? Bas artıya, bas artıya. Amına koyayım, ayarlarını bozdum. Sikeceğim ya, nasıl biliyorum. Options'tan tekrar sıfırlamam lazım. Ya video bak oldu, bak oldu. Tekrar sıfırla şey yap falan, bok ettim videoyu ya. Bekle kendine gelsin. Karışmayayım hiç. Aga illa ki bana diyor anamı gelsin ya. Amına koyayım ya, nasıl bozdum ben? Ha, ananın amına koyayım. Kalibre ayarı yapmamış. Tamam tamam bak düzeldi ya. Kalibre ayarı Allah kahretsin unutmuşum. Ama çok hızlı dönüyor ya. Bunu bir tık düşürelim. Düşür. Heh oldu, tamam, eski haline geri geldi. Bak bir kere kalibre ayarı yapmanız lazım. Ben bunu anlatmam lazım size bir saniye. <laughs> Ben belirli yerlerini keserim. Şimdi bak arkadaşlar, ilk defa taktınız. Bu direksiyon şu kadar çevirdiğinizde bu oyundaki direksiyon full dönecek, tamam mı? Az önce yaşadığım olay zaten. Koymuşum dediler ki orayı keseceğim dedim ama şu kadar dönecek büyük ihtimalle, şu kadar. Bundan sonra böyle aniden bu kadar dönecek, tamam mı? Siz bunu ilk açılışta şöyle bir döndüreceksiniz baba. Sonra böyle dur. Şöyle döndüreceksiniz. Sonra gaz, fren, yok debriyaj, fren, gaz. Bir de vitese bir şey yapmıyoruz. Okey tamam o zaman ondan sonra. Şimdi mesela ben U dönüşünü kaçırmışım. Ben yanlış yola girdim. Bir dönelim tekrardan. Şöyle. Ben ya bak ben bir haftadır mallığıma. Şimdi ben %100 save'le kullanıyordum ben bu oyunu, tamam mı? Mallığıma ben o direksiyona suç buluyorum. Arızalı falan diyorum yani, böyle durmadan böyle arızalı arızalı diyorum. Ama benim salaklığımdanmış o. Neden diyeceksiniz? Ben %100 save'li indirmiştim bir şeyi. %100 save'li kullanırken düz mü gideceğiz? Ben seni sollayayım şöyle.
%100 save'li kullanırken o adamın gamepad'i ayrı bir şeye bağlıymış. Benim direksiyonum kabul etmedi onun oyun dosyası. Ondan sonra ben de baya bir haftadır böyle şu şekilde oynadım bak. Şöyle durayım şurada bir bak. Şu şekilde duruyordu. Daha bundan sonra böyle dönüyordum yani. Ama sonradan dedim ki ulan dün dedim hatta, sonradan dediğim de dün. Ben bir hafta öyle mağdur kaldım o şeye. Sonra o dün dedim ki baba dedim ben bunu bir değiştireyim hele şeyi 1.38 indireyim dedim. 1.38 indirdim. Amına koyayım baktım bir çalıştı. Lan dedim dur hele ya böyle bir sıkıntı, TikTok'a video attım direkt. Assetto'da da çalışan mal diyorum, ETS'de çalışmıyor, ne saçma. Neyse attım. Sonra gittim şey varmış işte o dediler Steam girdi çıktısını falan kapat, onlarla alakası yok da. Yine bazılarını da etkiliyor. Logitech G20'lerde falan oluyormuş genelde. İşte ondan sonra gittim bir tane hesap açayım dedim. Yeni bir tane profil açayım dedim. Olur belki. Oğlum bir baktım amına koyayım. Canavar gibi şöyle dönmeye başladı amına. Hocam, hocam aman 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 hocam aman. Aman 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 aman. Hah sen de vur amına koyayım. Ya Allah Allah. Hocam bir saniyenizi alın. Dediğim gibi arkadaşlar salaklık yapmayın, yeni profil açın çalışmıyorsa. Ha çalışıyorsa açmayın. Ne gerek var açmanıza? Oyunda bir şey vardır. Siz tabi direksiyonun bozuk değilse. Bunu ilk aldığınızda da Pro tuşuna basıp Options'a basıp çıkartak yapmanız lazım. Basılı tutup Options'a. Çünkü neden? Bu bir kendini sıfırlıyormuş. Sıfırlaması lazımmış. Şeylerin oradan sıfırlayarak gelmiyormuş bu. Yani gönderen firma sıfırlayarak göndermiyor. Çünkü yolda bir şey olur. Bunun vitesine her şeye az zarar yani bu. Ne bileyim bana öyle dediler. Ben de o dediklerini söylüyorum size. Yani sizden dediğim sadece Pro moduna basıp Options'a basmanız. Bazen de debriyaja geç basıyorum ben, ondan vites geçmiyor. Baba bu ne trafik ya? Ama alınır mı? 5900 liraya aldım ben. Alınır baba. Alınmaz demiyorum. Kesinlikle alınır. V902'den bu arada daha iyi bu. Nasıl söyleyeyim size? Bu motoru yeni. Bu çıkalı 3 ay falan oldu. 4 ay oldu. Şimdi bu motoru falan aşırı derecede iyi. Yani içindeki şu motorundan bahsediyorum. İçindeki motoru ya V902 1000 basar derecesine bir şey. İşte hızlı attım mı olmuyor. Bildiğin tır kullanacaksın.
V902 ilkenden daha iyi yani. Ben bunu almanızı tavsiye ederim yani. Ben o kadar söyleyeyim size. Ya hissiyatı falan da çok güzel. Şu vites topunu şöyle tutacaksın baba. Of falan yapacaksın böyle. <laughs> Ama gerçekten çok kaliteli. Mal iş görür yani. Ben açık ve net söylüyorum. Bundan sonra da Hasan abi serileri bu kamerayla devam edecek. Böyle bir kamerayla devam edecek. Şu petrole çekeyim. Son bir iki şey daha gösterilirsem varsa eğer ki göstereyim. Nerede o? Şuraydı değil mi? Öyle koyalım baba. Şimdi beyler. Şimdi beyler size bir şey göstereyim. İnşallah bundan sonra kameraya rahat koyabilirim. Hiç ayarını bozmadan direkt şöyle çıkartayım şunu. Şimdi bakın. Kablo dolanmış abi. Şimdi ayaklara iyi bakın, tamam mı? Bak pedallar burada. Şimdi bir de oyuna odaklanın beyler. Şöyle basıyorum. Bire taktım oyunda. Oyuna odaklananlar görür. Ayağıma bakmayın lan. Amınıza koyayım. Şöyle bak. El freni çekmiş. Kalktı böyle. Aniden çektim ama <laughs> ya istop etti direkt, hiç şey yapmadan istop etti amına koyayım. Aşırı derecede o yönden çok iyi. Ayağıma bakan olduysa sikerim öyle. Azgın bir milletimiz var çünkü ben biliyorum. Şey, özellikle de shitpostçular falan. Bu video viral olursa zaten yarrağı yedik. Benim şansımı amına koyayım, ayak gösterdiğim video viral olur. O da debriyaj için ayak gösterdim. Debriyaj uğruna ayağım gidiyor. Amına koydum kamerası. Ya ben bunu ayarlayana kadar iflahım sikiliyor. Ayarlan artık. Heh. Ananın amına kamera düştü bir de. Ah bir de kamera gitti. Anasını sikeyim ya. Öf, bu kameraya yenisini almam lazım ya. Durmadan böyle gidip gidip geliyor. Böyle. Neyse gençler, bugünlük bu kadar. Harbiden de bıktım. Alınır. Bu set, bak bu set alınır. Alınmaz yerim buradan 7 sülale. Şaka yapıyorum. Götünü sikeyim alınmaz diyorum. Hadi Allah'a emanet ol. Görüşmek üzere. Kamera yine mi çıktı amına koyayım? Ben boş yere hareket yapıyorum. Allah'a emanet ol. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Bu direksiyon setini alacaksan al, tamam mı? Kamera pislenmiş be. Hadi öptüm. Hadi görüşürüz.